Tertemiz oğlum. Tek atıyorum ya. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda Katarina oynayacağım. Neden diyeceksiniz? Bir baktım Katarina bir sonraki yamada buff geliyormuş abi. Şu anda bir sonraki yamanın notlarını okuyorum. Ve diyor ki düz vuruş hitleri %25'ten %35'e kadar artmış seviye atladıkça, aynı zamanda ultisindeki her bir kılıcın hasarı artmış arkadaşlar. Şurada artılan %1 artı bilmem nokta kaç artmış, yani saldırı zamanında bir şeyler yapmışlar. Gerçekten güçlenmiş Katarina, yani bununla beraber AD Katarina güçlenmiş olacak bayağı ve sizlere bir haberim var. Zaten S tier şampiyonları çekiyordum. Senpai uygulamamızdan Katarina'yı görüyoruz ki orta koridorda S tier gösteriyor. Yani şu an güçlü bir şampiyon olarak gösteriyor. Artı buff yiyor. Şu an %50.22 win rate var ki bu iyi. Kötü değil. Oynaması zor bir şampiyon olarak gösteriyor. Burada kırmızı olanlar zor. Şunlar kolay. Renkler renkler buradan ayırıyorlar. Senpai uygulaması arkadaşlar, oyun başlamadan takım arkadaşlarınızı analiz edebildiğiniz, aynı zamanda rün ve eşyaları oyuna aktarabiliyorsunuz. Bunları da pro oyunculardan veya usta oyunculardan bakıp aktarabiliyorsunuz. Burada şampiyonlarla ilgili özellikleri, oynanışlarını açıklıyor. Aynı zamanda profil analizi yapabiliyorsunuz ve oyun sonrasındaki istatistikleri inceleyebiliyorsunuz. Senpai indirmek için açıklamadan bakabilirsiniz. Şimdi fazla beklemeden artık kata maçına geçelim. Şimdi arkadaşlar Katarina aldık. Karşıda Zed var ve PB sunucusundayız. Daha yeni geldi buff. 160 ping'deyiz. İnceleyeceğiz bakalım nasıl olacak. S tier şampiyonlardan Katarina videosuna hoş geldiniz. Umarım keyif alırsınız. Seyir beğeni attıktan sonra videoya geçelim. Haydi herkese keyifli seyirler. I will be your Charles Manson Zed. Diyor ki Charles Manson tanıyor musun? Amerika'daki bir katilmiş dedi. Ben de senin Charles Manson'ım dedim. Oy falan. Neyse. Ciddi ciddi oynayacağız. Katarina oynaması zor bir şampiyon ama hani ben oynuyorum. Çok eskiden bayağı oynardım değişmeden önce. Şimdi oynanabiliyor. Gayet güzel, eğlenceli bir karakter. Hop Katarina arkadaşlar. Sadece koridor eşleşmesini oynarken dikkat edin. Rakibinizle düzgün takas girmeye bakın. Minyonları da alın. Daha sonradan yakın takasta yenilmez rün sayesinde hayvan gibi kazanıyorsunuz. Ay dojladık. Bir düz vuruş hak ettin. Bir düz vuruş daha. Bir düz vuruş Q. Hop. Öldün sen artık. 60 GZ yapmışsın PB'de kardeşim ama bu nasıl bir oynayış? Bilmiyorum. PB'de 60K yapmak felaket bir şey bu arada. Adam kasmış ama hallettik. Saygısızlık etti çünkü şöyle diyeyim size, yenilmez rünü sayesinde düz vuruşlar çok güçleniyor. Erken oyunda bunu gerçekten suistimal ediyorlar. Biz bu maçta ne kasacağız? Kraken, Botırk, Titanic Hydra veya Nashor, bu tarz düz vuruş efekti yapan AD eşyalar kasacağız. Bakalım. Bana şey diyenler olmuş arkadaşlar, işte videolar çocuksu bilmem ne. Çocuksulukla alakası yok ki, gayet ciddi, güzel, eğlenceli videolar devam ediyor. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Ben elimden geleni yapıyorum. Yakında güzel planlarım var.
Umarım o planlara denk geleceğiz <laughs> yavaştan, hadi hayırlısı. Şimdi bana W atarsan direkt kaçacağım. Arkadaşlar W açacağıma yanlışlıkla E'ye bir kere verdim ama şimdi geldi zaten sanırım. Şöyle atladık bir. Oy. Sen ölme ihtimalin var mı? Düz vuruşlarla süpersin be. Bir tane daha vur, onu da aldım. Adamsın. Bu koridorda üstünlük sağlamak çok iyi oluyor. Zed oyuncuları uzaktan dürtmesi ve uzaktan oynaması gerekiyor. Kata normalde counterlıyor, alıyor çünkü takasları. 6 level'dan sonra belki outplay edebiliyor veya her W'su geldiğinde oynaması lazım bana. Devam edelim. Zed'in W'su yok. Direkt üzerine atlarım da. Aha öldürdüm galiba. Lan W'su gelmiş. Aha aldım lan. Ping'den de adam akıllı hareket edemiyorum ama yok ettik bunu, güzel. Adam bu saatten sonra fena tilt olmuştur bence. 6 olmadan benimle kapışmaması lazımdı. Her neyse biz oyunumuza bakalım. Şimdi bota falan roam atarız. Yani build'i kastıktan sonraki hasarımı vesaire çok merak ediyorum. Bakalım. Ben buradan bota roam atıyorum. Belki kill çıkar. Çıkmasa da dragon oynayabiliriz. Topta çünkü Kayn. Ya Zed. Ben kaçar. Sen sıkıntı çıkaracak gibisin bana. Geliyorum. Geldim geldim geldim. O niye kovalıyor? Aa, Lulu gelmiş. Aldım. Devam. Oğlum ne vuruyor lan? Ay oğlum ben eşyaları aldım, bir de oynuyoruz ha. Geçen bir Urf kata videosu yapmıştım. Oradan elim alışkın. Bu arada ilk eşyayı tamamlamaya gidiyorum. Mahvolmuş kralın kılıcını alalım. Üzerine bir de kraken alacağım. Felaket olacak sanırım. Kasıyoruz. Tabii ki arkadaşlar PB sunucusundayız. PB sunucusu ne? Oyuna gelecek değişiklikler öncelikle bu sunucuya geliyor. Bu sunucuda daha önceden görebiliyorsunuz. Rastgele oyuncular geliyor arkadaşlar. Biz de bu build'i ve yeni Katarina'nın hasarını full build'de test edeceğiz. Devam etmeyeceğim ya. Top lane'e de bir yardım etmedim dememem lazım ya. O topa da gideyim bir kere. Acı çekiyor gibi o. Dur. Dur geldim. Burada Kayn'ın karşısına çıkabilirim. Tam gelmedi. Abi dayan. Flash'i var. Flash'i var da ölecek galiba. Kaç kaç. Oo, okey okey. Çok eğlenceli bu arada kata ya. Öyle zor da değil hani aranızda şimdi kata main vardır. Atıyorum hani mesela benim yapamadığım veya eksik yaptığım şeyleri görüyordur. Ama kata oynaması çok da zor değil yani. Bilmeniz gereken 2-3 şey var. Doğru combo. Mesela rakibi atlarken ilk önce EWQ atıp düz vuruş arada çıkarıyorsun. Sonra o hızda ulti basıyorsun. Altındaki bıçak dönüyor veya bir iki farklı kombosu var işte en kullanışlılardan. Haricinde bilmeniz gereken E yeteneği arkadaşlar. Aha.
Düz vuruşunuzu resetliyor. Yani düz vuruş, düz vuruş hızlıca yapılabiliyor. Bu da kullanılıyor erken oyunda bayağı. Ya ekstra böyle çok fazla şey yok yani. Katayı atıyorum. Bir tane profesyonel oyuncu gidiyor, çok güçlüyse alıyor, taşıyor oyunu mesela. Çok aşırı zor bir karakter değil yani. Bence. Ölebilirim bu arada. Ama adamın canını bayağı azaltıyorum. Şu an çok kastım ya. Bota geliyorum. Yerimde durmuyorum. Acil bot almamız lazım bu arada. Böyle oynayacaksak. Shutdown var la adamın üstünde. Go. Ultim döndüyse direkt keserim ama Lulu'nun W'suna dikkat edelim. Çok fena yani. Hop dojladık. Babacım. Gel gel gel. Aa, ben kötü oynadım çok ya. O Lulu çok kanser. Bıçağı alamadım yerdeki galiba. E'mi resetleyemedim. Keşke Senna'ya atlasaydım ya, gel. Nereye gitti lan? Sen ölmek istiyorsun. Var mı başka? Tamam. Onu istedin sen. O Ignite'i yemeyi istedin yani. Devam. Ejder çıkıyor, bulut ejderi. Bu arada bulut ejderi deyince aklıma Urf videoları geliyor. Çekmeye çalıştım. 3. ejder bulut çıksın, 4 bulut alayım diye de çok denedim, olmadı arkadaşlar. O videoyu da yapacağım böyle. Malphite falan düşünüyorum. Yasuo rekor yapmayı düşünüyorum da olmuyor. Böyle düz vuruşa düz vuruş. Bundan bahsediyordum. Birazcık plate alalım. Her zaman roam atmaya gerek yok ama sıkıntı. Takımı taşımamız gerekecek. Geliyorum, bu sefer alacağız. Aa, beni gördü. Kayn arkamda, geldim. Oğlum. Uy. Aa, niye tek yemedi lan? Oh, ben flash attım direkt tek yer diye pasiften ama. Devam ederim diye aslında gerek olmayan bir flash'tı da neyse. Ultisi var. Aa. Çok zor buraya oynamamız ya. Çıktım çıktım. Bir de gidelim ittirelim şu ilk kuleyi ve Dragon oynamamız lazım. Bot lane ölmek istiyor ya. Ben bunları kesmeye gidiyorum. Gel. Gel gel gel, Dragon yapıyoruz sandılar. Çık. Kayn. Zıpladık abi. Güzel. Çok güzel. Takımın da kill alması şart. Aha. Yenilmez. Buradan E'mi resetleyeceğim. Belki girerim. Lulu'yu takip ediyorum. Bana W atacak. Daha sonra gireceğim. Geldim. Buraya oynarsam trollerim ama takım tanklıyorsa Oğlum bir tane kill çıkmadı mı ya oradan? Hiç yeteneğim yoktu QW. Tamam geliyorum. Kraken'le beraber yani baya baya ekstra hasar vururuz diye düşünüyorum. Hadi hayırlısı. Kraken çalışıyor galiba hala. Geldim. Adamların hepsinde hep shutdown var abi. Güzel. Çok iyi. Burayı nasıl alacağız? Alamam ki. Ama Shen gelirse ben bir kill lazım. Hadi. Oy, onu alıp seni keseceğim sanırım. Adamın botu yok oğlum. Nasıl benden bu kadar daha hızlı koy? Tamam, trollemeyi bıraktım artık. Gerçek ciddi oynayacağız. Ciddi moda sok bizi Arda. Push diyorum, sıkıyorsa gel. Şuna baksana, bir TF'de Kraken'den fazladan 400 vurmuşuz. Ben burada Viego'ya gideceğim. Bay bay. Geldim. En azından bir asist. Abi. Oha. Kime vurdum lan öyle? Çıkıyorum. Seni salmak zorundayım. Oyunu kaybederiz. Gel. Getir onu bana. Lan Q. Hadi. Abi onu alamayacağız sanırım. Çok güzel. Yanlışlıkla elimi boşa attım ama bu ne hasar oğlum Senna'daki? Ben tek yedim. Girmeyeceğim sanırım. Çalmaya gerek yok. Gerçi çalmayı geç, adamlar kill alamıyor anasını satayım. Biraz takımın kasması lazım. Neyse, ben bu arada 3. eşya Haşmetli Hidra aldım. Bu da fiziksel hasarımı falan, ulti hasarını arttıracak. Bundan sonra bir de Nashor alayım. İyicene düz vuruş efektlerini arttıralım yani. Düz vuruştan gelen ultiye gelen ekstra hasarı arttırmaya çalışacağım. Ulti çalışıyor çünkü. Güzel lan Katarina. Fena fena. Tamam hadi geldim. Alamet açmışlar. Zed'i kesmemiz lazım ama. Şurada Kayn bedava duruyor. Ben direkt tek atacağım buna. Yetişemiyorum ki anasını satayım. Dal. Adamsın sen ya. Süper. Tamam ya, biz takımca oynadık mı zaten kazanamazlar. Bizim takım bayağı güçlü ama şu vuruşlara baksana 350 sadece düz vuruş atıyorum anasını satayım. Krakensiz bir de. Oy, E'de düz vuruş patlatıyor. Kraken patlıyor E'de. Ultide de ekstra ekstra. Fena ya. Bu okyanusu almak lazım. Okyanusla beraber sanırım ölümsüz olurum. Yenilmez vesaire. Şu ana kadar 2300 can çekmişim. Go go go. Biri tanklasın. Hadi. Abi. Ultimi bozdu anasını satayım. Kime de alacağım? Ben çıkıyorum buradan yoksa Kayn direkt bozdu beni. Zede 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 geldiğinde zede direkt. Aha. Oo. Viego'ya baksana. Benim farm az kaldı, sürekli kill koşturduğumuzdan da biraz farm yapalım. Gel gel. Geldim, beni gördüler ama. Aha.
Çıktım. Öleceğim. Bir tane kill alabildim en fazla ya. Aa, kötü oynadım. Görmüşlerdi beni ama neyse. Yenmeyi çalışacağım bu maçı da bakalım zor olacak. Geldim. Reset almadılar, kazanırız. Geldim. Yanlışlıkla skill atamadım. Oha lan. Lan skill atamadım ben. Kaçırdım. W ve Q atmayı kaçırdım. Ama sadece ulti ile kestim lan. 2K vuruyor şu an ulti. Burada yazana göre galiba ekstra bir de Nashor, Kraken, Hydra ve mahvolmuş kralın kılıcın hasarını yiyorlar. Anladığım kadarıyla. Gel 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 gel. Hain pusu zamanı. Go go go. Dön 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 dön. Oo, direkt tek yediler lan. Zhonya. Oo. Oğlum direkt bittiler bittiler. Zhonya'yı iyi ki aldım. Ben de diyorum ne eksik. Zhonya'yı çektim, toparladık direkt. Yani böyle arkadan girmek lazım. İlk hedef ben olunca çok sıkıntı oluyor. Katarina çabuk CC yiyor. Rünlerde sıvışma var. Gel gel gel. Ulti atmıyorum bu sefer. Tamam. Al baronu, al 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 bu baronu artık. Dur bakayım, Dudu gelecek şuraya. Rakan beni takip eder mi? Göremiyorum ki kanka. Güzel. Ne kaçtı lan öyle? Hadi baron devam. Çok vuruyor. Düz vuruşlarım çok fena vuruyor. Nashor'un dişi bu build'de aslında tercih edilmeyebilir. Ben sadece hani ultinin yani ultinin hasarını arttırma amacıyla aldım bu arada. Ulti de çok güzel vuruyor hani. Abi burası çok sıkıntı ya. Böyle giriyorlar ama. Kime dalacağız abi? Çok iyi. Bir kişiye ulti gitti ama sıkıntı yok. Oha. Ölecek o. Geldim. Tek. Şunu ver bana. Tertemiz oğlum. Tek atıyorum ya. Normal yani 5'te 5'te. Direkt direkt fena vuruyor. E de fena vuruyor. Ulti de fena vuruyor. Adamlar da artık FF verdi. Dayanamadı. Efsane bir oyundu. Hızlıca hasar tablosuna bakıp bitirelim. Arkadaşlar 28 dakikalık maçta 49K hasar vurmuşuz. Gayet iyi maçtı. Eksik bildiğim bilmediğim şeyler varsa yorumlara yazın. Yorumları okuyacağım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.